Hoş geldin kanalıma. Burada bulacağın detaylı bilgiyi başka hiçbir yerde bu kadar çok detaylı bulamayacağına garanti ediyorum ve hemen jenerik giriyorum. Arkadaşlar gündemi analiz etmeye başlamadan önce kısa bir teknik bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bizleri yükselen burcunuza göre e, takip etmelisiniz. E, Güneş burcunuza göre de takip edebilirsiniz. E, ancak on beş dereceyi geçtiğinde arkadaşlar diğer burcu da takip etmenizi öneriyorum. Şöyle ki bakın A S C değeri on dokuz yazıyor şu an burada. on dokuz derece ise eğer, değil mi? on beşin üzerinde olduğu için on beş ve üzeri olanlar diğer burcu da takip etmeliler. Yani hem akrep, mesela örneğin on dokuz derece akrep olan bir kişi yükselen yay burcunu da takip etmesini öneriyorum. Bu bilgiyi sadece bizde bulabilirsiniz. Bunu da belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü yükselen yayı da sen birinci evinde yaşadığın için dolayısıyla gündemleri iç içe yaşayacaksın. Ee, ama yükselen derecesi bir, iki derece, üç derece, on beş derece kadar olan arkadaşlarımız sadece o bulunduğu yükselen burcu takip etmeleri onlar için faydalı olacaktır. Güneş burcunda da aynı dediklerim geçerli. Yani on beş derecenin üzerinde olan arkadaşlarımızın bir diğer burcu da bir, e, birlikte analiz ederek değerlendirmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yorumlara geçelim. Evet yükselen terazi, senin gündemini Ocak ayında değerlendirmek üzere buradayız. Şimdi çok detaylı bir şekilde anlatacağım. E, kalem kağıdını almayı unutma. Evet, Ocak ayına baktığımızda özellikle dokuz Ocak'ta başlayan bir sinir gerilimi var arkadaşlar. Ee, üzülerek söylüyorum. Merkür Mars karesi bu sizi biraz e, agresifleştirebilir. dokuz Ocak'ta dikkat, agresifleşmeyin diyorum. Burada baktığımızda Merkür Uranüs karesi yine on iki Ocak'ta sizi yine böyle ekstrem bir şekilde aniden engelleyen, zihinsel olarak e, böyle endişelere e, sürükleyen veya agresifleştiren bir enerji. Mars Satürn karesi de hemen akabinde on üç Ocak'ta gerçekleşecek. Şimdi burada özellikle gündemi panel olarak buraya yazdım. Hani gün gün de buraya e, belirttim. E, şu kare enerjiler sizi zorlayacak olan enerjiler. Beni takip ederken ben söylesem de söylemesem de şu panel hep olacak. Dolayısıyla bu panelden sürekli yan tarafta kırmızı enerjilere dikkatli bakın arkadaşlar. Ee, onu da belirteyim. Şimdi bu ay her zaman olduğu gibi bir yeni ayımız, bir dolunayımız var. on üç Ocak'ta bir yeni ayımız, yirmi sekiz Ocak'ta bir dolunayımız var. Şimdi on üç Ocak'taki yeni ayı detaylı bir şekilde inceleyecek olursak. Öncelikle bu yeni ay bir plütonik bir yeni ay. Bunu belirtmem gerekiyor. Dördüncü evinizde gerçekleşecek olan bu plütonik yeni ay sizin aile, ev, yuva, mekan, dükkan, babanızla ilgili veya annenizle ilgili, ailenizle ilgili veya içinde bulunduğunuz yuva ile ilgili Bir dönüşüm, bir yeniden başlama. Belki de bu bir ölüm. Çünkü Plüto ölümcüldür ama hemen korkutmak istemiyorum size. Ölüm derken e, hani ölüm bir dönüşüm ya. Hani bir, Plüto böyle çalışır çünkü hani e, bir şeyi dönüştürmek, yani ö, yok etmek ve yeniden e, inşa etmekle ilgili olduğu için. Dolayısıyla bu Plütonik yeni ay sizin yuvalarınızda, ailenizde bu konuyla ilgili gündemler ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu dönüşümü e, pek de kolay olmayacağını size belirtmek istiyorum. Çünkü burada Mars'ta Mars Uranüs kareniz var. Yani Mars Uranüs sekizinci evde bekliyor. Belki de gerçekten hani zorlayıcı ani bir gündemle karşı karşıyasınız ve çözmeye çalışıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Çocuklarınızla ilgili büyük sorumluluklar almış olabilirsiniz veya bir aşk hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili yeni bir gelişme var ve bunun ve bazı sorunlar meydana gelebilir aşk hayatınızla ilgili diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Merkür'ün özellikle bu ay Merkür'ün otuz Ocak'ta retro yapacağını hatırlatıyorum. Merkür otuz Ocak'ta retro yapması demek oluyor ki on beş Ocak'ta Merkür'ün yavaşlayacağı oluyor. Çünkü retro yapan Merkür genellikle on on beş gün önceden yavaşlamaya başlar ve hızı düşer. Dolayısıyla zihinsel aktivitelerimizi doğru kullanamayız. O zaman burada değerlendirecek olursak otuz Ocak'ta Merkür yirmi dört Şubat'a kadar retro yapacak. yirmi altı derece Kova burcundan on bir derece Kova burcuna kadar. yirmi altı derece Kova ve on bir derece Kova burcunu şurada işaretlersek buradan geri gelen bir Merkür var. Bu sizin aşk hayatınızla ilgili. Merkür'ün burada retro yapması eskiden, geçmişten kalan bir sevgilinin on beş Ocak'tan sonra sizinle iletişime geçeceğini veya geçme ihtimali ya da çocuklarınızla ilgili bir sorunu ya da bir hatayı düzeltmek ile ilgili uğraşacağınızı belirtiyorum. O yüzden şunu belirteyim. Eskiden gelen sevgililere dikkat. Bunlarla pek fazla sorun çıkabilir. Yani konuyu hayatınıza sokmamanız gerektiğini belirtiyorum. Yani eski sevgili eski sevgilidir, bitmiştir. Biten şeyi bir daha açmamanızı tavsiye ediyorum. Beşinci evinizde retro olduğunu, metro şeyin Merkür'ün retro olduğunu belirtiyorum. Metro, evet. <laughs> Burada şimdi arkadaşlar Güneş dördüncü evinizde gündem koyuyor. Gündem yirmi sekiz Ocak dolunayına doğru, Aslan dolunayına doğru beşinci evinize doğru kaymakta. Yani çocuklarınızla ilgili ya da sevgilinizle ilgili ya da kendinizi ifade ettiğiniz alanla ilgili artık bir aydınlanma yaşıyorsunuz. İşte gerçekler ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla bazı gerçeklerin farkına varacaksınız. Belki sosyal çevrenizde çok önemli, ayın orada Aslan Burcu'nda sosyal çevrenizde olduğu için dolunaylar hani bir şeyi sonlandırmak, sonuçlandırmak, farkına vardırmakla ilgili olduğu için, dolayısıyla ay Aslan Burcu'nda on birinci evde dolunay olduğu için, pardon on bir derece değil, on birinci evinizde dolunay olduğu için arkadaşlar bu sizin sosyal arkadaş kitlenizle ilgili bazı sorunları çözmeniz ya da sevgilinizle ilgili bazı sorunları netleştirmenizle ilgili ya da çocuklarınızla ilgili bazı sorunları netleştirmenizle ilgili gündemler sunacak. Şöyle on üç Ocak e, yeni ayına daha dikkatli bir şekilde incelersek, bu yeni ay yirmi üç derece Oğlak Burcu'nda gerçekleşeceği için Balık burcunda yirmi üç derecede planetlerin varsa, Akrep burcunda planetlerin varsa yirmi üç dereceye yakın veya Boğa burcunda yirmi üç dereceye yakın planetlerin varsa ya da Başak burcunda yirmi üç dereceye yakın planetlerin varsa altı derece toleransla burada bu gündemi daha rahat, daha olumlu, pozitif bir şekilde, yani pozitif demeyin, bir sorun var ve sen bu sorunu çözebiliyorsun diyebilirim. Ancak bunun aksi olursa problemler yaşayacaksın. Hem aksi hem aynı anda olursa bir sorun var, çözmeye çalışıyorsun ve çözebilecek kapasiten var diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle on üç Ocak yeni ayına tekrar gelmek istiyorum. Atak yaptığınız zaman dördüncü evde bu Mars'ı da görüyorum Uranüs'le birlikte. Özellikle Mars'ın ne zaman oraya girdiğine bakalım. Mars yedi Ocak'ta Boğa burcuna giriş yapıyor. Yani bu bir ameliyat süreci de olabilir ya da eşinizin maddi gelirleriyle ilgili bir gündem olabilir. Ortak gelirlerle ilgili çılgın bir proje veya siz hasta değilsinizdir umarım. Eğer ki böyle bir problem varsa, şimdi hasta değilseniz hemen endişelenmeyin. Hast, bir ameliyat, yani siz böyle teknolojik bir alet kullanarak ameliyat etmek, yani lazer vesaire gibi çok sıra dışı bir yöntemle ameliyat olmanız gerekebilir. Şimdi bu ameliyatı on beş Ocak'a kadar gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle on beş Ocak'tan sonra bazı sorunlar çıkabilir. Bunu belirtiyorum. Özellikle haritanızda. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası Ocak ayının ilk yarısından sonrası gerçekten zorlayıcı olacak. Merkür'ün gölge dönemde olması ve zorlayıcı etkilerin ortaya gelmesi ve yeni ayın tetiklenmesiyle ilgili problemler kısaca özetleyecek olursak. O yüzden on beş Ocak'a kadar ne yaptınız yaptınız. on beş Ocak'tan sonra e, olan sorunlarla mücadele etmek ve geçmiş gündemlere daha çok e, geçmiş hatalarımızla yüzleşeceğiz diyebilirim. Burada Mars'ın yedi Ocak'ta Boğa burcuna giriş yapmasıyla sizin özellikle bu alanda, yani ameliyat, eşinizin ortak gelirleri, belki evlisiniz ve eşiniz bir girişim yapıyor. O yani bir girişim yapıyor ve burada onu uyarın o zaman. on beş Ocak'a kadar bu yeni girişimini gerçekleştirmesini, aksi halde geri geri gelebileceğini, geri adım atabileceğini belirtiyorum. Bu anlamda bu eşinizi de ilgilendiriyor olabilir. Çünkü sekizinci evinizde veya bir tazminat ya da bir e, mahkeme sonucunda elde ettiğiniz bir prim ya da iş tazminatı veya vergi ya da e, ondan sonra bir miras gündemiyle ilgili ya da ortak kazançlarla ilgili bir çılgın bir girişim var, sıra dışı bir girişim var ya da interaktif bir girişim var ve burada bazı sorunlar meydana gelebilir. Peki bu Mars-Uranüs geçişini sizin eğer Yengeç burcunda planetleriniz varsa bu size gerçekten çok güzel kariyer fırsatları, çılgın projeler sunup bunu daha hani olumlu, makul hale getirebilirsiniz. Bu Mars-Uranüs kavuşumunun orada geçişten daha olumlu faydalanabilirsiniz. onuncu evinde Yengeç burcunda planetleriniz varsa, yine Başak burcunda planetleriniz varsa eğer bir ameliyat veya bir hastalık gündemiyle mücadele ediyorsanız burada Başak burcunda planetleriniz varsa bu konuda olumlu gelişim gösterecek e, diyebilirim ama yine de Merkür Retrosu'nu hatırlatıyorum. on beş Ocak'a kadar yine de tüm girişimlerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Balık burcunda planetleriniz varsa bu sizin iş hayatınızla ilgili yeni girişimler yapabileceğinizi ya da eşinizle ortak gelirlerle ilgili bir gündem e, meydana getirebileceğini belirtiyorum. Eğer Oğlak burcunda planetleriniz varsa buradaki geçiş size belki de krediyle ev almak, yuva almak gibi gündemler ortaya koyabilir ki makul E, olumlu bir şekilde, daha rahat bir şekilde bu sorunları çözebileceğinizi e, gündeme getirir. Mars'ın yedi Ocak'ta buraya girmiş olması sizin dediğim gibi kredi, ameliyatlar, zor bir süreç, e, ortak e, hareketlenme e, ya da eşinizin hayatında maddi kazançları ile ilgili bir girişim söz konusu ortaya koyacağını belirtiyorum ki bu Mars'ın yedi Ocak'ta giriş yapması iki ay sürecek. Dolayısıyla iki ay boyunca Mars orada e, ilerleyecek arkadaşlar. Bunu da altını çiziyorum. Venüs'ün sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'na giriş yapmasıyla sizin dördüncü evinizde özellikle bu bir genç bir kız size geliyor olabilir ya da kız kardeşiniz size gelmiş olabilir. Ya da siz birden aniden çılgın bir şekilde böyle, çünkü Venüs buraya giriyor ve Uranüs'ü burada destekliyor. Böyle ben ev alıyorum ya da evde tadilat var, ben evi değiştiriyorum gibi gündemler koyacak gibi duruyor. Dolayısıyla yine altını çiziyorum, on beş Ocak'a kadar bu konuyla ilgili girişimlerinizi yapmış olmanız gerekiyor. Aksi halde dediğim gibi o Venüs orada on beş Ocak'tan sonra pek kar getirmez. Ee, bunu da belirtiyorum. Merkür'ün dokuz Ocak'ta Kova burcuna giriş yapması sizin aşk hayatınızla ilgili ya da çocuklarınızla ilgili gündemler orada start verecek. Dolayısıyla Merkür'ün bu gerilemesinden olumlu faydalanabilmek için eğer İkizler Burcu'nda planetleriniz varsa Merkür'ün bu süreci sizi olumlu etkileyebilir. Belki de uzun zamanlardır böyle bir eğitim almayı düşünüyorsun da bu eğitim gündemi gündeme tekrar gelebilir ve bunu yapmak isteyebilirsin. Olumlu sonuçlanabilir. Ya da uzaklara gitmekle ilgili bir projen var ya da uzun zamandır düşündüğün bir, bir eğlence ile ilgili ya da borsa girişimi ya da elektronik para ile ilgili bir girişim yapmaya çalışıyorsun. Bu konuyla ilgili ama geçmişten düşünüyorsan eğer. Dolayısıyla Merkür dokuz Ocak'ta buraya girdiğinde böyle aniden böyle bir aydınlanma yaşayabilir ve bu kanala doğru daha çok zihinsel olarak kayabilirsin. Hani zihinsel olarak bu tarafta daha fazla düşünebilir ve hesap yapabilirsin. Bu konuyla ilgili sana tekrar söylüyorum. on beş Ocak'a kadar borsa türevleri, e, ondan sonra fin, e, finansal konularla ilgili dikkatli olmanı e, tavsiye ediyorum. E, yatırımlarını on beş Ocak'tan sonra yeni yatırımlar yapmamanı, yirmi dört Şubat'a kadar beklemeni tekrar altını çiziyorum. Güneşin on dokuz Ocak'ta Kova burcuna giriş yapmasıyla otomatik olarak bu borsa e, ya da elektronik para ya da sosyal bir projenin içinde yer almakla ilgili gündem e, atak yapmaya başlayacak on dokuz Ocak'ta. Dikkat, dediğim gibi on beş Ocak üzerinde olduğu için bu gündemi doğru ve olumlu, makul e, yönetmeni sana tavsiye ediyorum. Evet, baktığımız zaman Ocak ayını e, her iki hem yeni ay hem dolunay olarak e, sizlere değerlendirmeye çalıştım elimden geldiğince tüm detaylarıyla. Arkadaşlar ilk defa tanıştıysak öncelikle belirtmek istiyorum. E, kanalımızda astrolojiyi öğreten çok kapsamlı videolar bulunmakta. Biz burç yorumu yapan, sadece burç yorumu yapan bir kanal değiliz. Dolayısıyla kanalımızda astrolojiyi çok daha derinlemesine öğrenebileceğiniz çok önemli dipnotlar var. E, dipnotlar videolarımızı izlemenizi, ana sayfamıza playlist oluşturdum özellikle. Onları bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Astro Show yayınlarımızı e, yine playlist oluşturdum. Ana sayfamızda göreceksiniz. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir incelemenizi, sayfamızı bir incelemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Şubat ayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.